Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli Bakan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Önce Sayın Bakan'a bir sistemi iletmek istiyorum. Milli Savunma Komisyonu üyesi olarak dokuz Eylül tarihinde Sayın Bakan'dan bir randevu talebinde bulundum. Ee, Bakanlık özel kalem dört Kasım, beş Kasım tarihlerinde Sayın Bakan'ın mecliste olacağını söylediler. Randevu talebinden iki ay sonra dönüş yapıldı. Bu sistemi iletiyorum. on beş Temmuz gecesi parlamentoya gelen ilk milletvekillerinden bir tanesiyim. O gece bizimle beraber sabaha kadar çatışan bir güvenlik görevlimizin önemli bir işi vardı. Olmadı. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Genelde böyle oluyor zaten.
Ee, değerli bakanım, bu Anıtkabir'le başlayalım. Şimdi ben Anıtkabir'i yaşayan olaylar, yaşayanlardan bir tanesiyim. Bizim milletvekili arkadaşlarımızdan Eylem Ertuğ Ertuğrul on Eylül iki bin yirmi beş tarihinde, on dokuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Namık Tan, altı Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Melih Meriç, yirmi dört Mart iki bin yirmi beş tarihinde ben yazılı soru önergeleri verdim. Anıtkabir'de yaşamış olduğumuz bu üzücü olaylarla ilişkin. Ben de bizzat yaşadım bu olayları. Ve bu önergelere sizler aynen şu cevabı verdiniz. Altında imzanız var. Ben hukukçuyum Sayın Bakan. Dediniz ki Anıtkabir'de icra edilen törenler iki bin beş yüz yirmi dört sayılı Anıtkabir hizmetlerinin yürütülmesine ilişkin kanun, Anıtkabir hizmetlerinin yürütülmesine ilişkin yönetmeliklerle Anıtkabir hizmetlerinin yönergesi çerçevesinde yürütülmektedir dedim. Biz bütün üzücü olayları, oradaki o bağırmaları, çağırmaları, Mustafa Kemal'in aziz hatırasına yapılan saygısızlıkları anlattık. Siz bize yönergeleri hatırlattınız. Bu yönergeleri hatırlattığınız iyi oldu. Ben uzun süre C H P'nin Yüksek Disiplin Kurulu Başkanlığı'nı yaptım. Ben zannettim ki bu yönetmelikler çerçevesinde değil de C H P'nin Disiplin Kurulu yönetmeliğiyle yönetiliyordu Anıtkabir. O anlamda çok aydınlandığım için çok mutluyum. Yani ben bizi aydınlattınız, o anlamda çok mutluyum. Burada ne diyor bu yönetmelikte? Bakın bunu okuyalım. Şimdi demin oradan arkadaşlar laf atıyorlar. Diyorlar ki ilgili otuz beşinci madde, hukukçu nezaketiyle okuyorum. Kimseyi incitme niyetim de yok. Anıtkabir'de ancak Atatürk'e saygı için çelenk konulabilir. Tören düzenlenebilir. Başka amaçlarla tören, yürüyüş, gösteri düzenlenemez. Çelenk konamaz. Anıtkabir'in manevi varlığına yakışmayan her türlü tavır, hareket, söz, yazı ve davranışlara izin verilemez. Ben idare amiriydim. Kırmızı plakalı araçla gittim. Bizi durdurdular oradaki görevliler ki gayet doğrudur, saygındır. İçeri baktılar, dediler ki sizin isminizi okuyabilir miyiz? Yanımda bir milletvekili arkadaşım vardı. Ben Uğur Bayraktutan dedim. Baktılar, kimliğe baktılar. Kırmızı plakalı araçla girdim oraya. İçeri girdim ki okurlar vardı. AK Parti'deki arkadaşlarım da dikkatle dinlesinler. Herkes okurlar var. Bir tane sadece bir elli yüz kişilik bir grup var. Nasıl girmişler? Nasıl o güvenliği aşmışlar? Bunu nasıl yapmışlar anlayamıyoruz yani. Anıtkabir slogan atılacak yer değil. Kim atarsa atsın. Demin oradan Orhan Bey dedi. Yok siz attınız, bu attınız. Bunlar ucuz şeyler. Mustafa Kemal hepimizin varlık nedenidir. Bu parlamento Mustafa Kemal'in parlamentosudur. Bizler Mustafa Kemal'in askerleriyiz. İlla üniforma giymeye gerek yok. Cumhuriyet değerlerine yürekten bağlıyız. Mustafa Kemal'e saygı duymayan hiçbir adama saygı duymam. Açık konuşuyorum yani. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. O nedenle bu konudaki hissiyatımızı sizlerle değerlendirmek istiyoruz. Sayın Bakanım bakın bir sunum yaptınız. yedinci sayfayı dikkatle okudum. Siz de çok güzel bir sunum yaptınız. Teşekkür ediyoruz. Orada dediniz ki yedinci sayfada bugüne hudutlarımızda on hudut tugayı.
Dört hudut alayı yaklaşık altmış bin personel görev yapmaktadır dediniz, dediniz ve bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren hudutlarımızda elli dokuz bin yüz beş kişinin geçişini engelledik dediniz. Ya hudutları engelleyen sizler bu Anıtkabir'e giren bu güruhu engelleyemediniz Sayın Bakan. Gözümüzün önünde oluyor bu işler. Atatürk vatanı korudu, siz Anıtkabir'i koruyamadınız. Milli Savunma Bakanlığı'na rutin dilekçeler veriyoruz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ben bizzat gözlemledim. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Milli Savunma Komisyonu üyesi olarak görüyorum. Kime ne derse desinler. Siz orada Anıtkabir Komutanı'na törenlere gidiyorum. Saat on dörtte tören var. yedi Mart Artvin'in Kurtuluşu benim seçim bölgemin. Gittim on dörtteki tören on üç otuzda başlamış. Gittim şey Albanya'nın niye erken başladım? Dedi ki millet toplanmıştı. E o zaman dokuza beş geçe Atatürk'e saygı duruşunda bulunuyor. sekiz buçukta başlayın törenlere. Gayri ciddilik var. Bakın bunun bundan sonra da siz düzeltemezsiniz. Sizin gücünüz yetmeyeceğini biliyorum. Sizi aştığını da biliyorum. Sizin Mustafa Kemal'e saygınızı da biliyorum. O konuda hiçbir tereddütüm. Ama bu sizi aşar Sayın Bakan. Buna gücünüz yetmez. Bakın yeterse sizden bundan sonraki Milli Savunma Komisyonu'nda gelip özür dileyeceğim ben Artvin Milletvekili olarak. Bunu bir kere daha özellikle söylemek istiyorum. Ee, Sayın Bakan, yargı konusu. Yargı askeri yargıyla, sivil yargıyla ilişkin olarak on beş Temmuz'da yaşadığımız bir travma var. Ondan sonra askeri yargıyı ne yaptınız? Attınız kenara. Dediniz ki askeri yargı olmaz diye. Bir söz vardır katılmadığım. Derler ki askeri bandonun yaptığı müzik ne kadar müzikte, askeri mahkemenin dağıttığı adalet de o kadar adalettir diye katılmadığım çok üzücü bir söz vardır. Askeri mahkemede ast üst ilişkisiyle ilişkin olarak sanki şöyle düşündünüz. Sayın Erdoğan da bir şey gezisinde, yurt dışı gezisinde uçakta sordular. Dediler ki İlker Başbuğ nasıl yargılayacak bu mahkemeler? Bir üstemen, bir e, albay kalkıp da bir orgeneral nasıl yargılayacak? O sayfadan baktığınız zaman haklı olabilir. Haklısınız da. Yani bir alt sıradaki kişi bir generali, bir paşayı nasıl yargılıyor diye düşünebilirsiniz. Ama şunu, şunu unutmayalım. Bakın sizin de katıldığınız. Trump'ın sizi gördüğü zaman zaten hepsini tanıyorum. Herkesten daha iyi tanıyorum. Çok zekiler dediği lafınız beni incitti. Siz de incittiğini biliyorum. Bu laf kabul edilemeyecek bir laftı. Trump ne dedi? Dedi ki yirmi beş Eylül'de Trump Sayın Erdoğan'a aynen şu lafı dedi. Buradan okuyorum. Yanlışlık olmasın diye. Bu adama çok büyük saygım var. Çok iyi bir ilişkimiz var. Rahip Brunson'ı serbest bıraktı ve otuz beş yıllığına hapse atılmıştı. Bunu durdurması gerekiyordu. Onu aradım ve kendisini serbest bıraktı. Bunu asla unutamam diyor. otuz beş yıllık hapis cezasından kurtardı kendisini. Kendisini burada konuk etmek gerçekten büyük bir mutluluk. Eğer tercümede bir yanlışlık yoksa bir, bir skandaldır. Bu bizim ülkemiz açısından bir utançtır. Hani yargı bağımsızdı? Hani alt üste emir verip de yargılayamıyordu? Demek ki Cumhurbaşkanı talimat verdiği zaman bunlar oluyor Sayın Bakan. Kaşıkçı cinayetini hatırlayın. Suçun işlendiği yerde paketledik gittik. Bedevi şeylerine Kaşıkçı'nın şeylerini, katillerini teslim ettik. Demek ki buna ilişkin askeri yargıyla yapılan işler büyük bir yanlıştı, hataydı. Ben yargının içerisinde uzun yıllar bulundum.
Ben o hakimlerin, savcıların kimler olduğunu biliyorum. Oraya getirilenlerin liyakatla olmadığını, birçok kişinin nasıl problemlerle karşılaştığını, müessir fiille sivil şey itaatsizliğin, emre itaatsizliğin ne olduğunu ayırt edemeyecek binlerce hakim savcının olduğunu biliyorum. Siz uzman hakim savcılar konularında uzman olan askeri yargıyı çöpe attınız, gittiniz askerlerin şeyin önüne attınız. Sivil yargının önüne ve o sivil yargı FETÖ'nün askeri yapılanmasında gerekenleri yaptı. Ahmet Necdet Sezer kulakları çınlasın. Kaç kere önüne gelen özellikle o irticai yapılanmayla yargıdaki şeylerle ilişkin veto etti. Kalktınız üçlü kararnamelerle götürüp onun önüne pasta gibi koydunuz. Bugün diyorsunuz ki yargı nasıl Allah bizim affetsin demeyle olmuyor. Keşke öyle olsa Sayın Bakan. Keşke öyle olsa. Bunları hatırlatmak istedim. Fazla söz sürem de yok. Bunun dışında söylemem gerekenler şunlar. Şeyler e, özellikle e, bu İskenderun'daki olayla ilişkin birkaç günlük e, alay komutanını aldınız attınız. Görevden attınız İskenderun'daki çocuklarımıza ilişkin. dört Ağustos iki bin yirmi ikiden beri görev yapan Deniz Kuvvetleri Komutanı ile alakalı işlem yaptınız mı? Deniz Kuvvetleri Komutanı gerekli denetim görevlerini yaptı mı yapmadı mı? Bu konuda işlem yaptınız mı? Sordunuz mu? Sen niye bunları yapmadın diye. üç günlük alay komutanını attığınızda Deniz Kuvvetleri Komutanı Ercüment Tatlıoğlu'na herhangi bir soru sordunuz mu? Diğer astsubaylarla ilişkin de şeyler var. Arkadaşlarımız ısrarla astsubaylarla ilişkin problemleri ilettiler. Sayın Bakan, teğmenlerle ilişkin ne derseniz deyin. Demin ilk olarak sizden şunu duydum. Dediniz ki teğmenlerle ilişkin olarak olabilir, eksik de olur, yanlış. Çünkü konunun orada olmadığımız için eksik yanlış da olabilir. Sizi incitmek istemem. Ama bir e, teğmenimizin bütün bu olaydan sonra ben görmedim, belki arkadaşlar görmüşse bilmiyorum. Demiş ki çıkmış kürsüye aileler burayı terk edin diye. Eğer böyle bir söz varsa kamera kayıtları var mıdır? Bugüne kadar varsa bugüne kadar niye sızmadı Sayın Bakan bunlar? Biz her müsaade edin sizler zaten bu usulde bir şey yok. İlk defa bunu bugün duyduk. Geçen sene Orhan Bey deminden beri orada konuşuyor. Geçen sene çok konuşmuşsunuz ama bunu ilk defa duyduk. Sayın Bakan ne derseniz deyin. Ne konuşursanız konuşun. O askerler Recep Tayyip Erdoğan askerleri deseydiler siz onları atamazdınız. Gidin bu gece yatakta yattığınızda düşünün. Bu lafa yaptıkları zaman atabilir miydiniz? Size şunu da söylüyorum. Burada yok. Keşke Genelkurmay Başkanı da burada olsaydı benim hemşerim. Sözlerimi bitiriyorken şunu söylüyorum. bin dokuz yüz otuzda bundan doksan beş yıl önce o sizin Genelkurmay Başkanınız benim hemşerimin olduğu Elsiz Kılıçkaya'da Sadiye Hanım diye bir kadın çıktı. Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet Türkiye'sinin ilk kadın belediye başkanıdır. İlk kadın belediye başkanı Avrupa'da kadının adı yokken bin dokuz yüz yetmiş birde İsviçre'de kadının adı anılmıyorken o Sadiye Hanım'ı Atatürk çıkarttı, kadın belediye başkanı yaptı. Şimdiki Genelkurmay Başkanı ile aynı, aynı köylüdürler. Şimdi Genelkurmay Başkanı buradaki o cinayete, Mehmetçiklerle alakalı cinayete sessiz kaldı. Şunu demek istiyorum. Mustafa Kemal'in askeri olmak için illa üniforma giymeye gerek yok. Bazen giyer etek giyersiniz, Mustafa Kemal'in askeri olursunuz. Bazen giyer üniforma giyersiniz, adamlar size gülerler. İyi ki Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.